Bugün Öğretmenler Günü'ymüş arkadaşlar. Öğretmenler Günü olduğu için bazı hatıralarım canlandı. Bununla alakalı dedim neler söyleyebilirim falan diye. Madem Öğretmenler Günü, Öğretmenler Günü'nün hatırına kısa da olsa bir video yapalım da hatırlanması gerekenleri hatırlayalım. Unutulmaması gerekenleri de unutmayalım diye. Öğretmenler Günü tabii öğretmenlik güzel bir meslek arkadaşlar. Öğretmenlik güzel bir meslekti. Yani bir itibarın vardı. Tek maaşla evini geçindirsen bile insanlar sana saygı duyardı. Böyle bir tarafı vardı bu mesleğin. Hele bir de baban öğretmense mesela benim gibi okulda hocalar seni dövmeden önce bir kez daha düşünürlerdi. Ya öyle ya. Yani dayak cennetten çıkmaydı. Bu gerçekten vardı arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Biz yani bir sezon eğitim dönemi boyunca içinde böyle okkalı bir veya iki dayak istihkakını almadan kimse o seneyi bitiremezdi. Ramazan diye bir çocuk vardı, onu hatırladım ilkokulda. Soruyu bilemediği için ilkokul öğretmeni kafasının arkasına öyle bir vurmuştu ki kara tahtayla birleşen suratı geri sektiğinde hem tahta kırmızıydı hem suratı kanlıydı çocuğun. Böyle saçları iki numaraya kesilmiş bu köylü çocuğu mücbir sebepten dolayı tuvalete gönderilirken hani geç kalıp tekrar dayak yeme korkusuyla çocuk sadece suratındaki kanı sulandırıp geri sınıfa gelmişti. O burnunda bir kuruyan kan lekesini beşinci saatin sonuna kadar Türk Milli Eğitimi'nin bir imzası olarak suratında taşımıştı bu çocuk. Tabii Ramazanlar çoktu okullarımızda, yani sorun değildi. Öğretmen dediğin ne ki ya, adam bir şef süprem, en üstten bir ulemaydı yani. Dediği ve yaptığı her şey doğruydu. Beş sene boyunca dayak yemek korkusuyla tahtaya çıktık. O küçük bedenleri tutan o ayaklar sanki o an tüm bir hayatı taşırdı. Geçmek bilmeyen dakikalar, çalmayan kahrolası zil, çıkmayan fırtına, yağmayan yağmur, çakmayan şimşek senin umudun olurdu. Keramet ve sonrasında merhamet beklerdin, ne olur az acısın falan diye. Hayatta kalmanın şartı soruyu çözebilmekti. Yoksa hiçbir yaşamsal faktörü yoktu öğrenmenin. Yani şuradan bir çıksam nasıl da matematiksiz bir hayat yaşayacağımı herkese gösterecektim. Ortaokula geçtik. Ortaokuldayken şiddetin biraz daha metodik haliyle tanıştık. Tekme de artık bu mesleğin bir parçası oluyordu. Bu mesleğin yani ulan diyorduk yani uzak doğu sporlarına niye alınmadığını falan kendi aramızda böyle arkadaşlarla konuşuyorduk. Yani hocalar mesela bazı hocalar dövmeyi o kadar içselleştirmişlerdi ki sanki bu yıllık veya aylık ders işte müfredatı bir parçası gibiydi. Yani mesleklerinin bir parçasıydı. Bu şekilde aldıkları maaşı hak ettiklerini mi sanıyorlardı artık bilmiyorum.
Dayağın müdavimlerinden bir çocuk vardı Hakan diye. Beden eğitimi dersinde de dayak yedikten sonra bari bu derste dayak yemeseydim dediğini hatırlıyorum ya çocuğun. Sorun değil. Hakan da bu memlekette çoktu. Müfettiş geldiğinde mesela, müfettiş geldiğinde biraz nefes alırdık biz. Sen ilgi alanlarına girmezdin bile. Sınıfın en damızlıkları vitrine koyulurdu. Ayça, Özge, Banu varsa bir Tolga. Birden böyle pedagojiyi hatırlayan adamlar belirdi karşında. Bu adamların klasik bir görüntüleri vardı. Tek varlıkları olan böyle gözü gibi baktıkları içi tertemiz arabaları vardı mesela. Ağızlarında her teneffüste ve odalarında düşürmedikleri ve o sigaraları var ya, o sigaraların ucunda düşmeyen, uzadıkça ha düştü ha düşecek diye baktığımız böyle külleri olan örnek adamlardı bunlar. Hiçbir artıları yoktu. Geçim derdi, karı dırdırı ve kronik sorunlar yumağında yaşayan adamlardı. Tek istedikleri <laughs> emekli olup artık kahveye gitmek, sonra da ölmekti. Hala memlekette bugün birçok Ramazan var, birçok Hakan var ama hiçbirinin özgüveni yok. Hala yanlış yapma korkusuyla yaşıyorlar. Ülke benim gibi on bir yıllık ilk orta lise hayatında bir kez olsun matematikten geçemeyenlerle dolu. Hayatım hep bütünlemelerle geçti. Kağıda sadece ismimizi yazıp çıkardık. Bir kez olsun takdir ve teşekkür de alamadım. Artık başarısızlığımla da böyle gurur duyuyorum. Çok şükür ki ilkokulda yabancı dil derslerimiz falan yoktu yani. Yoksa bu başarılı yönümün hani koruyamazdım da. Artık tabii daha yetişmiş öğretmenlerimiz var. Atanamayan, yedekten girip kendi mesleği olmayan, resim öğretmenliği yerine biraz daha işte para ödeyip formasyon alıp İngilizce öğretmenliği yapan. Hem şimdi artık tabii sıra çocuklara geldi. Artık çocuklar öğrencilerin, şey hocaların ağzını burnunu kırıyor okulda. Öğretmeni öğretmen yapan tek şey öğrencidir. İnsanları yıllar boyunca öğretmene saygı duymak zorunda bırakan da öğretmenin elindeki güçtü. Yani bu işte pragmatik ilişkide öğrencinin etki faktörü yüzde elli ise öğretmeninki de yüzde elliden fazla değil. Yine de öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun demek istiyorum. Lakin e, ben meslekler arasında bir ayrım yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Öğretmenler Günü'nü kutlayalım kutlamasına da bir şeyi de unutmayalım. Türkiye'de darbe girişiminden sonra biliyorsunuz pek çok insan işinden atıldı. Bir K Y K'lılar sorunu var. Yüz binlerce K Y K'lı değişik meslek gruplarından insan işlerinden atıldı ve ağaç kabuğu yemeye mahkum edildi. Çoluk çocuk ailecek. Bu meslek grupları içerisinde polis, savcı, gazeteci, doktor, mühendis, ne ararsanız var arkadaşlar. Dolayısıyla meslek gruplarına ayırmanın gereği yok. İnsanın acıları ortaktır. Tabii bazıları sadece ağaç kabuğu yemeye mahkum edilecek kadar da şanslı değildi. E, kimileri hücrelerde öldü. Bunlardan bir tanesi de Gökhan Açıkkollu öğretmendi. Gökhan Açıkkollu öğretmen tek amacı eğitmek, çocuk yetiştirmek, insan yetiştirmekti. Kendisini tanımıyorum, tanımadım. Ama beş metrekarelik hücrede rejimin kendisine reva gördüğü altı kişiyle birlikte bir hücreye konulmuş ve orada kalp krizi geçirerek e, hayatını kaybetmişti. Bu rejimin e, efektifine yazılan e, cinayetlerden başka bir tanesiydi. Ne ilk ne de sondu. Hala da devam ediyor. Haliyle e, bu öğretmenlerin de Öğretmenler Günü'nü kutlamayı da unutmayalım.